Merhaba değerli izleyiciler. Eksik Tahta kanalına hoş geldiniz. Bir Astrohaber programında yine sizlerle beraberiz. Ben Funda Yılmaz. Bugün sizlere bir yıl boyunca, Haziran'dan itibaren bir yıl boyunca hangi konularda şanslı olacağınızdan bahsedeceğiz. Biraz böyle güzel bir şeylerden bahsetmek istiyoruz. Sürekli kaos, sürekli enerjimizin düşüklüğü vardı değil mi son zamanlarda?
Aynen.
Ama artık e, Jüpiter'in de yengece geçmesiyle birlikte bazı bölgelerde şanslarımız olacak. Bunu değerlendirelim istiyoruz. Yanımda yine Narin var ve Aslı var. Nasılsınız kızlar?
Çok iyi.
İyiyiz. Konuyla daha
Çok iyi.
Çok iyi.
Çok direkt direkt çok iyi dedim ve
da iyi olduk çok şükür.
Direkt çok iyi. Yani Jüpiter'den bahsedeceğiz.
kestin yani.
Daha ne kadar iyi olabilirim ki?
Sen ne diyorsun?
Evet, neyi, neyi, hangi konuyu e, burada zaten baz alıyorsak Jüpiter büyüteceği için mutluluğu alıyoruz, sevgiyi alıyoruz, aşkı alıyoruz, sağlığı alıyoruz. İnşallah bunlarla ilgili de büyüme enerjisini de bekliyoruz.
Evet, bollukla,
Hadi o zaman.
Bolluk, bereketli bir
bereketle gelen şansı kabul
Değil mi?
şekilde.
ediyoruz hepimiz.
Evet.
Gelsin aşk, gelsin sağlık, gelsin huzur dedikten sonra
Gelsin.
Kimlere neler gelecek?
kime ne geliyor? Koça ne geliyor?
Koçlara ne geliyor? Sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar, Haziran iki bin yirmi beş ile Haziran iki bin yirmi altı arasında Jüpiter sizleri ev, aile, yuva ve köklerinizle ilgili destekler sunuyor. Bu bir yıllık süreç içerisinde eğer herhangi bir ev alımınız, bunun içerisinde arsa, arazi yani gayrimenkulle ilgili bir alımlarınız ya da bir satımlarınız varsa bunlarla ilgili çok güzel gelişmeler aslında sizleri bekliyor. Aynı zamanda tabii ki aile konularınızla ilgili de genişleyebileceğiniz, belki ailenizin genişleyebileceği bir ebeveynseniz, özellikle anne ya da babaysa yine hayatınıza çocuklarla ilgili, e, güzel gelişmeler de burada size sağlayacaktır. Aynı zamanda ev içerisinde bazı düzenlemeleriniz vardır, bazı tadilatlarınız vardır. Yer değişmek, taşınmak gibi durumlarınız da söz konusuysa yine bu alanlarda Jüpiter sizleri destekliyorlar. Tabii ki burada, e, köklerinizle ilgili, belki de babayla ilgili de güzel gelişmeleriniz de yaşanabilir sizlerin hayatlarında. Ee, onun için Jüpiter'in bu destekleyici açısıyla birlikte sizlere kolaylıkla, sağlıkla gelmesini diliyorum sevgili koçlar.
Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Haziran iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı Haziran arası sizler yakın çevrenizden, kardeşlerinizden, kuzenlerinizden çok büyük destekler alacaksınız. Belki de onlarla birlikte yeni bir projeye başlayacaksınız. Belki de siz başka bir projeye başlarken onlar size destek verecek. Bu parasal anlamda da olabileceği gibi manevi olarak da olabilir. Bunun yanı sıra bu sene bir projeye başlamak, bir kursa yazılmak, sosyal medya işine girmek için de gayet uygun bir dönemdesiniz. Bir aracınızı mı değiştirmek istiyorsunuz ya da kısa bir seyahate mi çıkmak istiyorsunuz? Bunun için de gökyüzü size gayet olumlu bakıyor.
Bunun yanı sıra bu yıl sözleşmeler, anlaşmalar, iletişim konusunda da oldukça şanslı bir dönem içerisinde olacaksınız. Boğalar, iletişimde hızla ilerleyeceğiniz için yürüyün diyorum.
Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı döneminde cüzdanlarınız kabarıyor, kazançlarınız artıyor, maddi anlamda da oldukça bereketli bir döneme giriyorsunuz. Jüpiter burada size parayı getireceğini vaat ediyor ama har vurup harman savurmamanız konusunda da bir uyarı yapıyor. Yani evet, gelirleriniz bu dönemde artacak, harcamalarınızı kontrol altına almanız ve bu dönemi gerçekten çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Peki bu dönemde neler yapılır derseniz eğer, yeni bir iş kurmak istiyorsanız ya, ya da dijitalde bir şeyler yapmak istiyorsanız, bir şeyler satmak istiyorsanız, e-ticarete girmek istiyorsanız ya da el emeği bazı ürünleriniz var, bunları değerlendirmek istiyorsanız işte burada tam da zamanındasınız. E, bu dönemde aynı zamanda bankalarla, krediyle ve yatırım işleriniz varsa eğer birazcık araştırıp sağlam adımlar atmanızda fayda var. Diğer taraftan bu sene yine arkadaşlıklarınız, projeleriniz, geleceğe dair planlarınız oldukça e, önem kazanacak ve bazı testlerden geçiyor olabileceksiniz. Ve yine kariyer alanınızda köklü bir dönüşüm sizlere geleceğini vaat ediyor. Ve e, bu dönemde e, şöyle bir durum var ki size Jüpiter gel buradan yürü diyor. Eğer yürümeyi bilir, kazançlarınızı değerlendirmeyi bilirseniz bu sene sizin için oldukça kazançlı gelecek.
Evet, sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar, müjdeyi baştan veriyorum. iki bin yirmi beş Haziran, iki bin yirmi altı Haziran ayı senin yılın olacak. Bu bir yıllık süreç içerisinde Jüpiter seni hangi alanda istiyorsan destekleyecek. Hayatında, şimdi bu tabii ki yengeçlere göre değişecek. Mesela dış görünüşünle ilgili bir değişim yapmak istiyorsun. Burada seni çok güzel değiştirecek. Belki de kendinle ilgili yeni baştan bir imaj çizmek isteyeceksin. Aynı zamanda hayatında bu senin kariyer hayatın olabilir, özel hayatın olabilir. İş değişikliği, kariyerde yükselme, belki bir evlilik veya yolunda gitmeyen bir evliliğiniz varsa da bunu da yine sonlandırıp hayata yeni bir bakış açısıyla ilerlemenizi de sağlayacak. Onun için siz e, yengeç burçları özellikle bu sene her ne yapmak istiyorsanız Jüpiter sizi çok güzel destekleyecek. O yüzden alacağınız kararlar sizler için çok önemli. Önünüze gelecek olan fırsatlar çok önemli. Bunları iyi değerlendirin, korkmayın. iki bin yirmi beş yılı Haziran'la iki bin yirmi altı Haziran'da sahne sizin sevgili yengeçler. Ne istiyorsanız gökyüzü sizin arkanızda.
Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, iki bin yirmi beş Haziran ve iki bin yirmi altı Haziran arasında sizlere ilham geliyor. Sizler genelde sahne önünde olmayı seven, e, burçlar olarak aslında biraz da arka planda olmayı öğreneceksiniz. Eğer bir sanatçıysanız belki de yanı sıra beste yapacaksınız. Beste yaparak bunu daha da perçinleyeceksiniz ve daha da yükseleceksiniz. Bunun yanı sıra artık kaygılarınızdan, korkularınızdan, duygusal anlamdaki travmalarınızdan kurtulacağınız bir yıl diyebilirim. Bazı aslanlar hapishanede olabilir, e, hastanede olabilir. İşte bu tarz yerlerde bulunan bir aslansanız e, şans sizinle, belki size bir af çıkacak, ondan faydalanacaksınız. Ya da işte hastanedeyseniz artık bu süreçlerinizde gerçekten olumlu sonuçlar alacaksınız. Bir de gizli düşmanlarınız varsa eğer bu yıl sizi koruyacak. Size hiç kimse bir şey yapamayacak. E, yürüyün aslanlar, yolunuz açık olsun.
Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, Jüpiter on birinci evinize geçiyor. Jüpiter size ne diyor biliyor musunuz? Bir dilek tut, gerçek olsun. Yani artık tek başına yapamam dediğiniz şeyleri ekipçe çok farklı bir şekilde ve çok kolay başarabileceğiniz bir dönem geliyor. Yeni insanlar, yeni gruplar, yeni dernekler, yeni organizasyonlar bunların içerisinde yer alacak ve size çok iyi gelecek, ruhunuzu besleyecek oluşumların içerisinde yer alacaksınız. Ayrıca bu dönem e, gelecekle ilgili bazı büyük hayallerinizin artık şekillendiğine, beş yıl sonra nerede olmak istiyorum dediğiniz noktada aslında cevapların bir bir önünüze geldiğine ve en güzeli de artık bu hayallerin gerçekleşebileceğine şahit olacaksınız. Parasal olarak da fena değilsiniz ama maaş dışı gelirler, belki böyle emeklilik, belki prim, belki sürpriz kazançlarınız gündeminize gelebilir. Yani buna ihtiyaç da duyabilirsiniz bu dönemde. Oldukça piyango konusunda, çekilişler konusunda çok şanslı olacağınız bir yıl sizi bekliyor. Ama Başaklar aklını kullanmayı sever, bunu unutmayın. Çok fazla şans işine de dalıp böyle kendinizi de çok fazla hayal dünyasına kaptırmamanızı da tavsiye ediyorum. Yeni yerler, yeni insanlar ve farklı bakış açıları sizlerin hayatınızda bu sene oldukça yer kaplayacak. Hayalini söyle, evren seni duyuyor. O yüzden hayallerini istediğin ne varsa adım adım net olarak söylemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, sevgili terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, iki bin yirmi beş yılı Haziran ayında Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişiyle birlikte toplum önünde görünen yüzünüz, statünüz, kariyerinizle ilgili muhteşem şanslar bir yıl boyunca sizi bekliyor. Özellikle kariyerinizle ilgili.
Belki iş değişikliği yapmak zorunda kalacaksınız ama alacağınız bu yeni iş teklifi sizin hayatınızı değiştirebilecek, sizi daha çok ön plana taşıyabilecek bir iş teklifi olabilir. Aynı zamanda beklediğiniz bir terfi işinizde varsa da yine Jüpiter sizi bu alanda destekleyecek. Beklediğiniz terfi belki de bu sene içerisinde gelebilir. Tabii ki sadece kariyer olarak buraya bakmayalım. Toplumsal statünüz, yani insanların sizi dışarıdan görünür olan yüzünüzle ilgili de bazı değişimler de sizi bekliyor. Bunlar ne olabilir derseniz belki anne ya da baba olma kararı alacaksınız. Bir çocuk sahibi olacaksınız. Aynı zamanda belki de ciddi giden bir ilişkiniz var. Bunu evliliğe taşıyarak e, uzun zamana yayılacak bir evlilik birlikteliğine de adım atabilirsiniz. E, bu dönem aslında en çok size belki fayda sağlayacak olanlar hayatınızdaki otorite figürleri olabilir. Bunlar patron olabilir hayatınızda ya da eşiniz de olabilir. Hayatınızda birlikte yönettiğiniz erkek figürleri de bahsedebiliriz. Bunlarla ilgili de aslında belki de hayatınızda alacağınız çok güzel destekler var ve bu destekler de sizi aslında daha da görünür olmanızı sağlayacak. O yüzden bu sene aslında ben buradayım diyeceğiniz bir zaman korkmamanız gerektiğini, görünür olmanız gerektiğini ve cesur adımlarla özellikle kariyer hayatınızda ilerlemeniz konusunda Jüpiter sizleri destekliyor.
Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, Haziran iki bin yirmi beş ve Haziran iki bin yirmi altı arası ufkunuz genişliyor. Sizler artık ben kimim, neye inanıyorum ve nereye gitmem gerekiyor sorularının cevaplarını alacağınız bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Yurt dışı seyahatlerimi desem, vize başvurularımı desem, yoksa göç planlarımı desem ya da yabancı ülkelerle bağlantılı işler mi desem, bunların hepsinde şanslı olacaksınız. Uçak biletlerinizi alın, bavullarınızı hazırlayın. Uzak yollar sizi bekliyor diyebilirim. Deniz aşırı bir eğitim alabilirsiniz bu konuyla ilgili. Çünkü artık sınavlar geliyor, öğrencilerim sınavlara girecek. Belki de denizcilik kısmını tercih edecek akrepler var. Buradan başarılı olacağınıza inanıyorum. Ee, diğer akrepler de tabii ki eğitim alanında başarılı olacak. Akademik e, alanda ilerleyecek olan akademisyenler de olacak. Ee, uzmanlaşacağınız bir dönemin içerisindesiniz. Ayrıca hukuki bir davanız varsa, avukatlarla, mahkemelerle, resmi kanallarla bir işiniz varsa burada da gayet başarılı, hızlı çözüm sağlayacağınız bir yıl diyorum ve mutluluk getirsin diyorum.
Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, sekizinci evinizden etki alıyorsunuz. Yani sizin derine ineceğiniz, yüzleşeceğiniz, kendinizi yeniden dönüştürebileceğiniz etkiler altındasınız. Bu bir yıl içerisinde eşiniz varsa Evliyseniz, yani eşiniz varsa ortağınızla, ailenizle ve onların paralarıyla alakalı, ortak kazançlarla alakalı bazı güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Miras, nafaka, tazminat gibi konularda şanslı etkiler sizinle beraber. Aynı zamanda banka, sigorta, vergi gibi işlemleriniz daha da kolay akışa geçebilir. Gizli kalmış bazı meselelerinizi çözmek, perde arkasında olup bitenleri öğrenmek istiyorsanız bu dönem tam olarak sizin için. Yani on iki yılda bir gelen bir etkide oldukça sıkıntılı, krizli durumların üstesinden gelebileceğiniz bir yıl sizi bekliyor. Bu dönemde aynı zamanda psikoloji, belki terapi, belki dedektiflik, belki istihbarat, belki arkeoloji gibi alanlarla ilgilenebilirsiniz. Bunlara ekstradan bir ilgi duyabilirsiniz. Şimdi gir ve kaz diyorum yani bu alanları. Çünkü bunlara da ihtiyacınız olduğunu, bir şeyin köküne inmek istediğinizi ve Jüpiter'in de burada size yol çizeceğini gösteren etkiler altındasınız. Bu ev biraz da krizlerle büyümeyi anlatıyor. Evet, krizler var ama siz Ee, sevgili yaylar, zaten Jüpiter'in yüceldiği bir yerde, zaten sizin yöneticiniz sizi krizlerle büyütmeye geliyor. Yani sizin yeniden doğma enerjiniz artık yükselişe geçti. Yüzeyde olanlarla yetinmeyeceğiniz, kazanmak istiyorsanız önce dönüşmeyi seçeceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Güzellikle, bollukla, bereketle gelsin diyorum.
Sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar, iki bin yirmi beş Haziran ayı ile iki bin yirmi altı Haziran ayı arasında bir yıllık süreçte Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişiyle birlikte ikili ilişkileriniz, evlilik hayatınız, belki de ortaklı bir iş yapıyorsanız da ortaklı yaptığınız iş ve alanlarda da sizi çok güzel destekler bekliyor. Özellikle belki bekar bir Oğlak burcuysanız bu sene içerisinde evlenebilirsiniz. Eğer evliyseniz de evliliğinizde bazı belki problemler, sıkıntılarınız varsa bu bağları da yine güçlendirebileceğiniz bir zaman. Eğer ki ortaklı bir iş yapıyor iseniz sizlere yeni iş teklifleri, yeni sözleşmeler gelebilir. Aynı zamanda bu ortaklı kazançlarınızla birlikte artışlar da olabilir. Eğer işiniz bir danışmanlık işi ise danışmanlıklarınızın da bereketleneceği, artacağı ve dolayısıyla kazançlarınızın da yükseleceği bir dönem olarak da söyleyebiliriz. Tabii ki yedinci ev birazcık böyle rakiplerin evi, açık düşmanların evi olduğu için eğer size düşmanlık besleyen birileri var ise veya belki de şu anda hukuksal bir süreciniz var, birileriyle bir davalık süreciniz olmuş olabilir. Burada da sanırım, e, zafer sizlerin olacak. Önünüz çok açık. E, Jüpiter'in bu desteğini çok olumlu bir şekilde inşallah değerlendirirsiniz. Gökyüzü sizi bu konularda destekliyor. Yolunuz açık olsun sevgili oğlaklar.
Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, e, Haziran iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı arası bir yıl içerisinde sistem size şifa geliyor, işler rayına giriyor diyor. Burası sizin günlük düzeninizin, iş hayatınızın ve beden sağlığınızın olduğu alan. Dolayısıyla bu alanda kendine iyi bak, çalıştığın yerden kazanacaksın diyorum.
İş hayatınızda işleriniz büyüyebilir. Belki de bir terfi alabilirsiniz. Yeni bir işe mi girmek istiyorsunuz? Girebilirsiniz. Ekip arkadaşlarınızla birlikte uyum içerisinde çalışabileceğiniz bir yıl olacak. Ya da yanınızda çalışan kişiler mi var? Onlara bir, e, onlardan bir hizmet mi alıyorsunuz? Bu arada aldığınız hizmetler de gayet kaliteli olacak. Ee, sağlığınızda da iyileşme zamanı. Eğer bir kronik hastalığınız varsa, kronik sorunuz varsa, diyet, egzersiz, düzenli uyku gibi bunları daha önce yapamıyorsanız artık bunları da yapabileceğiniz ve başarılı olacağınız bir dönemin içerisindesiniz. Bu arada e, küçük işler yapmak fark, e, farkındalık kazandırır. E, bu dönemde evinizde bazı tadilatlar yapabilirsiniz, küçük tamiratlar yapabilirsiniz, ofis düzeninizi değiştirebilirsiniz, dijital temizlik yapabilirsiniz. Bunlar size çok iyi gelecek. Aynı zamanda emek, üretim ve sosyal destekler konusunda da destekleneceksiniz. Yani eğer bir tarım işi yapıyorsanız, bir gıda işi yapıyorsanız, üretim alanındaysanız ya da küçükbaş hayvancılık yapıyorsanız veya tahılla ilgili işlerdeyseniz bu alanlarda da çok şanslısınız. Ürettiğiniz ürünler gayet güzel satılacak. Fabrikalarda, sendikalarda ve memuriyet gibi alanlarda böyle bir kolektif alanda çalışıyor iseniz yine şans sizinle birlikte diyebilirim. Bu arada bir sosyal güvenlikle ilgili probleminiz olduysa bu bir sağlık sigortası olabilir, maluliyet aylığı gibi konular olabilir. İşte bu konularda da size çok güzel haberler gelecek. Bu arada kütüphanede düzenli bir kayıt sistemi olan bir işteyseniz, muhasebedeyseniz ya da bir arşiv görevlisiyseniz artık küçük hesaplar dönemi bitti. Size gerçekten büyük bir düzen geliyor diyebilirim. Evet, küçük adımlarla büyü, bedenine, emeğine sahip çık diyorum sevgili kovalar.
Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, aşk kapınızı çalıyor, kalbiniz ısınıyor, beşinci evden etki alıyorsunuz. Haziran iki bin yirmi beşten itibaren Jüpiter sizin beşinci evinizden transit yapacak. Yani bu dönemde aşk hayatınızda, varsa çocuklarınızla ilgili konularda, yaratıcılıklarınızla ilgili, eğlenceniz, kalpten gelen her şeyle ilgili olan konularda oldukça şanslı, büyüteçli bir etki alıyorsunuz. Yani gökyüzü size diyor ki hayat sadece görevlerden ibaret değil, birazcık da keyif almalısın diyor. Oldukça yoruldunuz, oldukça e, zorlu bir iki buçuk yıl geçirdiniz. Satürn artık sizden transitini aldı, Koç'a geçiyor. Yani sizin artık keyif yapma zamanınız, oldukça şanslı zamanınız. Aşk gelecek, romantizm gelecek, ilişkiler gelecek. Yeni bir aşka yelken açacaksınız ve zaten hali hazırda var olan bir mevcut ilişkiniz varsa birlikte bir tık daha ciddi bir adım atabilirsiniz. Evliyseniz bir tık daha ciddi kararlar alabilirsiniz. Yani oldukça tatlı, güzel, keyifli bir zaman diliminde olacaksınız. Eğer hamilelik planı yapıyorsanız bu dönemde size oldukça destekleyici bir dönem olabilir. Toplumsal anlamda da çocuklara, çocuklarla ilgili konularla daha da fazla ilgilenebileceğiniz, belki onların bazı projelerinde yer alabileceğiniz etkiler altındasınız da diyebilirim.
Aynı zamanda bu dönem yaratıcı projelere başlamak ve yeteneklerinizi sergilemek için de sahneye çıkmak, kendinizi ortaya koymak için de oldukça destekleyici bir dönem. Diğer taraftan şöyle baktığımız zaman gökyüzü size diyor ki sahneye çık artık, sahneye çıkma zamanı geldi. Hayat sadece sorumluluklardan ibaret değil. Bu yıl kalbinin peşinden git, keyif almayı unutma diyor.
Evet, burçlarımızı anlattıktan sonra son söyleyeceğiniz bir şey var mı kızlar?
Jüpiter şansıyla, bolluğuyla, bereketiyle, güzelliğiyle gelsin. Jüpiter'in şansını, bereketini ve bolluğunu, on iki yıldan bir gelen bolluğunu güzel değerlendirelim. Bu fırsatı kaçırmayalım.
Evet, ben de tüm burçlara inşallah e, sağlıkla, bollukla, bereketle, şans dolu bir yıl diliyorum. E, mutlulukla geçsin.
İnşallah.
Ben de bu yıl herkesin gönlüne göre versin Allah diyorum.
Amin.
Ee, ve bunun dışında da yorumlarınızı bekliyorum.
Evet.
Bizimle ilgili, yani sormak istediğiniz herhangi bir konu olabilir. Bu konuyu işleyin diyebilirsiniz. Ya da e, benim işte doğum tarihim bu ama işte burada da böyle bir sorun yaşıyorum. Siz bunu dediğiniz zaman ne olacak gibi kafanızdaki deli soruları bize sorun arkadaşlar. <laughs> E, programı burada bitiriyorum. Ve ne yapıyoruz?
Abone olmayı,
Takipte kalmayı unutmayalım.
Like'lamayı unutmuyoruz.
hoşça kalın.
Görüşmek üzere.